Efendim tekrar merhaba. Yurt Televizyonu EKOMETRE programının ikinci bölümündesiniz. Bugün pazartesi ve yerelden kalkınmaya ayırdığımız bu bölümümüzde bir yerel kalkınma modelini düşünmüş, uygulamış, sonuç alıp bitirmiş, üstelik bitirmiş ve sonuç almış bir kişiyle birlikteyiz. Sayın Osman Kuşoğlu, tekrar merhaba. İlk bölümümüzde nar ve nar yetiştiriciliğinin nerede seçildiğini, nasıl yapıldığını, bir projenin fikirden ürün aşamasına kadar gelen noktalarını, biraz da zorluklarını ilk bölümümüzde anlattık. Bu bölümümüzde de elde edilen ürünün ekonomik değere dönüşme süreçlerini ve sırada bekleyen projeleri konuşacağız. Evet, Sayın Kuşoğlu, kaldığımız yerden devam edelim. Ürünümüzü bir en geç 2 yıl içinde yetiştirdik. Çok güzel narlarımız var. Ne kadar rekoltesi oldu ürünün?
Biz tabii projeyi uyguladıktan sonra biz projeden ayrıldık. Şey olaraktan başka işlerimiz de vardı.
Şu an devam ediyor mu?
Orada şu proje devam ediyor tabii, oradaki arkadaşlar üretimi devam ediyorlar ve bakımını da yapıyorlar.
Evet.
Çok iyi bir seviyede olduğunu haberlerini alıyor sürekli olaraktan.
Peki elde edilen ürün nasıl değerlendiriliyor?
Rekolte yüksek. Tabii biz oradaki yaptığımız yani 185 dönüm bayağı hatırı sayılır bir büyük bir arazi. Oradan İstanbul'dan gelen toptancılara veriyorlar arkadaşlar, da işte satıyorlar. Yani iç piyasaya gidiyor. Onlar da sanırım yurt dışına falan satıyorlar şey olaraktan.
Evet, belki meyve suyu yapılıyor.
Tabii işte iç pazara sunuyorlar şey olaraktan.
Şimdilik iç pazarda tüketiliyor diyorsunuz.
Ha. Şimdi ama işte toptancılar, İstanbul toptancılar ya da Ankara toptancılar alıyorlar bunu. Onlar artık ihracat mı yapıyorlar yoksa iç piyasa mı?
O işin o kısmında yani siz üretim sonrası aşamasına karışmadınız.
Onun kısmı hiç karışmıyor. Evet. Tabii yani bilmiyor şey orası. Gelip onu da bahçeden alıp gidiyorlar şey olarak.
Gidiyorlar.
Evet.
Bir miktar konusunda nar piyasası konusunda biraz fikir verebilir misiniz? Kilosu ne kadardır?
Nar çok az sizin de işte söylediğiniz gibi antioksidan bir şey olduğu için tutuluyor. Çok şey var. Yani toptan 50 kuruşla 1 lira arasında şeyine göre 1 kilogramı hatta 50 kuruşa falan şey yapıyor, satılıyor.
Bir kilogramı toptan 50 kuruş. Evet.
Sonra pazarda 2 lira, 3 lira Mevsimine göre de değişiyor tabii. Şimdi zaten tam zamanı yaklaşıyor yavaş yavaş narın şey olaraktan.
Evet, şimdi ilginç, İstanbul'dan alıyorlar dediniz. İstanbul'la narın yetiştiği yer arasında epey kilometre var. Yani lojistik aslında çok pahalı bir girdidir üründe.
Tabii, tabii.
Bunu bile aşacak, bunu bile ödeyecek kadar zengin bir ürün çıkıyor o zaman.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Yani gelip buradan kamyonlarla, tırlarla alıp İstanbul'a götürmek, işleyip yeniden satmak için ciddi bir masraf.
Evet. Tabii, tabii, evet.
Ama diyorsunuz ki diğer kalemler düşük, maliyetler düşük olduğu için, ürün maliyeti düşük olduğu için lojistik için harcanan paraya rağmen bu yapılabiliyor.
Evet. Maliyet. Evet. Evet.
Çok güzel, çok umut verici. Dileriz sizin de söylediğiniz gibi bu bir mikro uygulama.
Evet.
Bölgenin ve yerelin koşullarına göre aynı yöntemle, aynı mantıkla yereli kalkındıran başka projelerinde yapılması mümkün. Peki sizde var mı böyle projeler?
Tabii dediğimiz gibi yani bu projenin içerisinde zaten birkaç tane proje var.
Evet.
Şöyle bir şey. Mesela oradaki insanların yaşam koşullarını biraz daha yaşam kalitesini düzenlemek için oradaki konutların yapılması gerekiyor. Ve o konutlar oradaki çok pahalı bir şeyler de değiller. 35-40 bin liraya yani gerçekten çok güzel konutların yapılabileceği ve insanların orada oturma hevesini artıracak uygulamalardır bunlar. Ve dolayısıyla da bu tür uygulamalar, mesela bir adamın bir işi varsa, düzgün bir evi varsa, işte elektrik suyu zaten var. Ve İstanbul'daki taşrada zorluklar içinde yaşayan insanlar kendi memleketlerine döneceklerdir ve döndüler de o zaman. Yani bu projede yer alanlar.
Evet, tersine bir göçten söz edebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle tersine bir göç olduğu gibi o işte bizim bugün terörle şey yaptığımız o insanlar da belki geri dönecekler, döndüler de şey olaraktan.
Evet.
Tabii insanların karnı nerede doyarsa oraya memleketin, kendi memleketlerinde kendi karnları doydukları zaman mutlaka şey yaparlar. Proje çok var. Proje üretmeye devam ediyoruz. Belediye olarak.
Ve yine tarım ve hayvancılık üzerine.
Tarım ve hayvancılık üzerine tabii. Bu projenin işte dedim ya, bu proje makro bazda uygulandığı zaman bunun içerisinde hayvancılık da var. Bunun içerisinde diğer sanayi ürünleri de var.
Yani size de daha önce ifade ettiğim tam bir ekosistemden söz ediyorsunuz.
Tabii tabii. Evet.
Dikilen bir fidan, çıkan ürün ve o üründen elde edilen ekonomik girdinin yaşam kalitesini arttırmasına kadar.
Evet.
Onun salt yaşam kalitesi değil, belki yeni kuşakları da çok daha farklı bir insan olarak yetiştirecek, eğitime daha fazla pay ayırabilecek.
Aslında bu şey değil. Mesela Cumhuriyet'in başlangıç yıllarında bizim yaşadığımız kalkınmayla sonra ve çok hızlı bir şekilde belirli aşama geliriz.
Kalkınma değil mi? Ülkenin savaş sonrası gelmiş.
Bu onun bir şu anda somut olarak uygulanabilir bir şey devamı şey olarak da.
Aslında sizi dinlerken onu düşündüm. Salt bizim hani Cumhuriyet dönemi yeni bir ülke kurulduktan sonra topyekün bir kalkınma modeli içinde vardı ki köy enstitüleri bu amaçla kurulmuştu biliyorsunuz. Yereldeki insanların temel ihtiyaçlarını kendilerini karşılayabilecek becerileri oluşturmak üzere kurulmuştu ve tek bir yerde değil tüm yurt sathına, misak-ı milli sınırları içine dağılmış durumdaydı.
Evet.
Buna benzer bir model dediniz.
Evet.
Dünyada da Finlandiya'nın aslında kurulması ve kalkınma modeli de buna çok benzemektedir. Bilmiyorum, siz uzun yıllar Almanya'da kaldım demiştiniz.
Almanya'da kaldım ben.
Mesela Finlandiya'nın da kuruluş ve kurtuluş öyküsü de bize çok benzer.
Almanya'da kaldım. Evet.
Emeklerinize sağlık, akıllarınıza sağlık. İyi ki siz ve sizin gibi insanlar var. Neye rağmen var?
Teşekkür ederim.
Her şeye rağmen var.
Her şey <laughs> her şey ama evet yani.
Yılmak yok diyorsunuz. Bir takım zorluklar tabii ki olacak ama bilgi ve akılla ve aydınlanmacı bir kimlikle yaklaştığınız zaman bunların gerçekleşmemesi mümkün değil. Son olarak sizin gibi düşünen ama cesaret isteyen insanlara son birkaç cümle söyleyebilir misiniz Sayın Kuşoğlu?
Hatice Hanım, gerçekten ben bu projeyi bir sürü yerlere iletmeye çalıştım.
Evet.
Ama bir sürü, bir sürü yerlerden bir sürü kere şey geldi, böyle şey oldu.
Yılmak yok dedik ama.
Yılmak yok dedik ve gerçekten siz buna şey yaptınız, öncülük ettiniz.
<laughs>
Ben size çok teşekkür ediyorum gerçekten Yurt TV'ye ve size şahsınıza.
Efendim görevimiz, görevimiz.
İnşallah başlangıç olur.
Evet.
Bakın gerçekten hani meşhur, yani şey tekrar etmeye gerek yok. Balık tutmayı öğretmek gibi bir şey bu. Yani oradaki insanlara balık tutmayı öğrettikten sonra, bu bütün yani bizim toplumumuza şey değil, bütün dünyada balık tutmayı öğrettikten sonra insanlar balığını tutarlar ve karnını doyururlar. Ve o zaman da şey yapmazlar.
Evet, bu sadaka kültürüne ihtiyacımız yok diyorsunuz.
Aynen, aynen, kesinlikle öyle. Aynen öyle.
Yine bir başka programda belki yıllar sonra sizin yine bir projenizi gerçekleştirmiş olarak, gerçekçi olan projenizi konuşmak dileğiyle diyelim. Katkı verdiğiniz, buraya kadar geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İstanbul'da olmadığınızı biliyorum ama programımız için geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyorum ve size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim, bugünkü programımızda yine çok somut ve nesnel ve gerçek olan bir proje, bir ekonomi olayıyla üretimden ürünün oluşmasına, ürünün paraya dönüşmesi süreçlerinin birebir tanıklığını yapmış olan Sayın Kuşoğlu'yla birlikte tamamladık. Yarın aynı saatte yine Ekometre'de buluşmak üzere. Hoşça kalın.